İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ali Ayvazoğlu isimli bir bürokratın kariyerindeki yükselişi kaleme alan Saygı Öztürk'e tepki göstererek bugünden sonra bu namus düşmanını kim muhatap alırsa gözümde aynı namussuzluğun ortağıdır, haysiyet celladıdır ifadelerini kullandı. Sözcü gazetesinin Ankara temsilcisi Saygı Öztürk bugün Trabzon böyle bir yükseliş görmedi başlıklı bir haber kaleme aldı. Ali Ayvazoğlu, Trabzon Belediyesi'ne bağlı Trabel şirketinde işçi kadrosunda çalışırken aynı zamanda Atatürk Köşkü'nde bekçi olarak görev yaptı. Bahar Hanım ise Mustafa Yanmış'ın Merkez İlçe Başkanlığı döneminde AK Parti'ye sekreter olarak işe alındı. Ayvazoğlu ilçe binasına sıkça gidip gelmeye başladı. Evli olan Ali Ayvazoğlu, Bahar Hanım'la dostluğunu ilerletti. Ayvazoğlu eşinden ayrıldı ve Bahar Hanım'la evlendi. AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Havva Gümüş'ün Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğine seçilmesi üzerine boşalan Kadın Kolları Başkanlığı'na Bahar Ayvazoğlu atamayla getirildi. iki bin on dörtte Ortahisar Belediye Başkanlığı kuruldu. Başkanlığa AK Parti İl Başkanı Ahmet Metin Genç seçildi. Genç özel kalem müdürü bulunmasına rağmen Ayvazoğlu'nu kağıt üstünde özel kalem müdürü yaptı. Daha önce turist rehberliği de yapan Ayvazoğlu'nun üst bir göreve getirilmesi için çalışma yapıldı. Trabzon'un yirmi yıldır Kültür ve Turizm İl Müdürü İsmail Kansız görevinden alındı. Böylece Ali Ayvazoğlu İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü görevine vekaleten başlatıldı. iki bin on beşte Bahar Ayvazoğlu'nun milletvekili seçilmesinden sonra Ayvazoğlu da bu göreve asaleten atandı. Eşin Trabzon'da milletvekilinin Ankara'da bulunması sorununu aşmak için formül bulundu. Ayvazoğlu, Trabzon'dan Ankara Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'ne atandı. Ancak bu görevde de uzun süre kalmayacağı, bakan yardımcılığı ya da genel müdürlüğe atanacağı ileri sürüldü ifadelerinin yer aldığı haberde Ayvazoğlu'nun kariyerindeki yükselişe dikkat çekildi. Soylu da Twitter hesabından paylaştığı mesajda insanlık görevimi yapıyorum diyerek Saygı Öztürk'e yönelik şunları yazdı. İnsanlık görevimi yapıyorum. Saygı Öztürk'ün bu yazısı namussuzluktur. Bahar Hanım ahlaklı faziletli bir kadındır. Ali Bey'e minnettarız. Trabzon turizmini ayağa kaldırdı. Bugünden sonra bu namus düşmanını kim muhatap alırsa gözümde aynı namussuzluğun ortağıdır, haysiyet celladıdır. Soylu'nun sözlerine ise sosyal medyadan tepkiler geldi. C H P İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu sosyal medya hesabından Soylu'nun açıklamalarını eleştirerek böyle bakan olur mu? Gazeteci Trabzon'la ilgili iddiaları yazmış. Yanlışsa yanlış dersin. Gerekirse mahkemeye gider dava açarsın. Bu bakan sövüyor. Bakan böyle yaparsa vatandaş ne yapar dedi. Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici, İçişleri Bakanı'nın gazeteciye hakaret etme serbestisi mi var? Soylu Müyesser Yıldız'dan sonra şimdi de gazeteci Saygı Öztürk'e hakaret yağdırıyor. Bu vesileyle bir daha sorayım. Müyesser Yıldız'ın telefonunun dinlendiğini önceden biliyor muydu sözleriyle Soylu'nun kullandığı ifadelere tepki gösterdi.
Gazeteci Özgür Mumcu da Soylu'nun Öztürk'e yönelik sarf ettiği sözlere aynı sözleri Saygı Öztürk Süleyman Soylu'ya söylese ne olurdu? Bu ülkede eşitlik yoktur. AK Partililer birinci sınıf vatandaştır. Geri kalanına AK Partililer dilediğini yapar, istediğini söyler. Bir avuç AK Parti elitinin elindeyiz yorumunu yaptı.